Herkese merhaba arkadaşlar. Dün doğal yağlar uygulamamızı yaptık varova için. Bugün yirmi dört saati doldurdu. Şu an bakacağız. Döküm olmuş mu, olmamış mı, kaç tane olmuş. Şöyle peçete serdik. Ne olur ne olmaz, karıncalar taşıyorlar. Şöyle bakalım. Döküm olmuş. bir, iki, üç. Bunda fazla olmamış. üç tane döküm olmuş. Şu yan taraftakine bakalım. Bir de buna bakalım. Bunda birazın fazla olmuş. Demek ki bu arının şeyi var. Şurada bir, şu an geziyor burada. Yeni dökülmüş. Şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani şöyle baktığımızda bir yirmi yirmi beş tane dökülmüş. Demek ki bu arımızda varova azmış, bu arıda fazlaymış. Doğal yağ uygulaması yaptık. Kekik, okaliptüs yağı, defne yağı, nane yağı. Kartona şey yaptık. Verdik arımıza. Şöyle gösterelim hemen bir tanenin üstünden. Vermiş olduğumuz kartları şöyle bak, iki tane şu araya attık bu şekilde. Dökümde oluşuyor. Herkese teşekkürler. Herkese hayırlı sezonlar, hayırlı kışlatmalar.
Bu da bizim küçük arıcımız. Geleceğin geleceğin arıcısı inşallah.
Geleceğin arıcısı.